Evet çocuklar, konumuz sayı örüntüleri. Başlık yazıyoruz matematik defterimize en güzel yazımızla sayı örüntüleri. Dünyanın en kolay ve eğlenceli konusu. Sayı saymayı biliyorsan, parmakla saymayı biliyorsan bu konuyu yapabilirsin. Herkes yazıyor. Bir parmak boşluk, kırmızı çizgiden bir parmak boşluk bıraktık, yazıyoruz. Belli bir kurala göre dizilmiş sayılara kırmızı kalemimizle sayı örüntüsü denir. Ne demek bu? Şimdi örnekle göstereceğim size. Geçen sene bunları şekillerle yapmıştık. Şimdi sayılarla yapıyoruz. Bakın çocuklar, örnek diyelim. Şimdi örüntülerde peş peşe sayılar olur. Ama farklı farklı, birbirini takip etmiyor ama bir kurala göre. Şimdi burayı dikkatle izle. Diyelim ki 2 çizgi 4 çizgi 6 çizgi 8. Geçen hafta öğrendik bunları değil mi? 2, 4, 6, 8, 10. Evet. Bakın buna bir sayı örüntüsü diyoruz. Bakın peş peşe sayılar yazılmış. Araya da çizgiler konulmuş. Bu bir örüntü çocuklar. Şimdi örüntüde önemli olan şey bu sayılar bir kurala göre birbirini takip ediyor. Sizler de fark ettiğiniz gibi 2'den sonra 4. 2 tane artmış değil mi? 2 aklımda. 3, 4. Bakın 2 artmış. Yukarıdan şöyle yaparız. Evet. Deriz ki 2 artmış. Yani arttığı için artı 2. Bu artı yani artıyormuş. Tamam mı? 4'ten de 6'ya, 4'ten de 6'ya gitmiş. Ne yapıyoruz? 4'ü aklımda tutuyorum. 4'ten sonra 5, 6. Evet, 6'yı buldum. Kaç gitmiş? 2. 2 tane artmış değil mi? Yine kırmızı kalemimle buraya artı 2 diyorum. Bakın ne kadar kolay. Parmakla sayı saymayı biliyorsan ki herkes biliyor. Bu konu çok kolay. 6'dan da 8'e gitmiş çocuklar örüntüde. 6'yı yine aklımda tutuyorum. 6 aklımda. 6'nın üzerine sayıyorum. 6 aklımda. 7, 8. Yine 2 tane artmış. Buraya da yazıyorum. Artı 2.
Evet, geldik 8 ile 10'a. 8'den 10'a da sayı artmış değil mi çocuklar? 8'den 10'a sayı artmış. Peki kaç artmış? Bakın 8 aklımda. 8 diye saymıyorum. 8 aklımda. 8 aklımda. 9, 10. Kaç artmış? 2. O zaman kırmızı kalemimle 8 ile 10'u birleştirdim. Artı 2. Hadi sen de yaz bunları. Şimdi bunu tespit ettikten sonra bakın hep artı 2, artı 2, artı 2, artı 2. Demek ki bu örüntü ikişer ikişer artarak gidiyor. Hadi gelin ondan sonrasını bulalım. Ondan sonra acaba ne gelecek? Ondan sonra ne gelir? 10 aklımda. 2 2 arttığına göre buradan da 2 tane artacak. 10 aklımda. 11, 12. Evet, 12. Öğretmenim biz zaten geçen hafta ikişer ikişer saymayı öğrendik. Ben hiç parmağımla bile saymadım diyorsan sana kocaman yıldızlı bir aferin. Evet, 12. 12'den sonra ne gelecek? 12 aklımda. 13, 14. Değil mi? Bu şekilde. Çocuklar bu sayı örüntüsünü böyle tespit ettikten sonra aşağıya şunu yazarız. Örüntünün kuralı deriz. Örüntü kuralı. Bazen sadece kırmızı kalemle kural da yazabiliriz. Örüntünün altına kırmızı kalemle örüntü kuralı ya da kural yazarız. Çizgimizi çekeriz, eşittir. Çocuklar bakın artı 2, artı 2, artı 2, artı 2, artı 2. O zaman ikişer artarak gitmiş deriz değil mi? İkişer artıyor deriz. O zaman sayılar ikişer artıyor deriz sayılar. 2 2 artmıyor mu? Buraya da yazıyla yazacağız. Sayılar ikişer. Bakın 2 2 2 2 artı 2 ikişer artıyor değil mi? İkişer artıyor. Bu da kuralımız çocuklar. Hadi gelin bir tane daha örnek yapalım. Bir tane daha örnek yapalım. Hadi herkes kırmızı kalemle örnek yazsın. Bu defa da örüntümüz şu şekilde olsun. Şöyle olsun. 5, 8, 11, 14, 17. Bu benim sayı örüntüm. Burada benden istenen şey acaba örüntünün kuralı ne? Örüntünün kuralı ne acaba? Sana bunu soracak. Örüntünün kuralı ne? Çok kolay ya. Parmakla saymayı biliyorsan, bu bir sayı örüntüsü ise hemen başlarım en baştan. 5 aklımda. 5 aklımda. 8'e kadar sayıyorum. 5 aklımda, bak 5 demiyorum. Bunu sakın yapma. 5 aklımda, 5'in üzerine sayıyorum. 5 aklımda, 5'ten sonra 6, 7, 8. Kaç artmış? 3. Evet. Buraya ne yazacağım? Artı 3.
8'den 11'e kaç artmış? Hadi yapalım. 8'den sonra 9, 10, 11. Artı 3. Peki 11'den 14'e kaç artmış? Hadi yapalım. 11'den sonra 12, 13, 14. Yine 3 artmış. Evet. 14'ten 17'ye kaç artmış? 14'ten sonra 15, 16, 17. 3 artmış. Artı 3. Evet, üçer artarak gidiyor. İstersen örüntüye devam edelim. Örüntüye devam edelim. 17'den sonra 3 sayacağım. 17'den sonra 18, 19, 20. Evet, 20. Buraya da ne diyoruz? Artı 3. Örüntümüzün kuralı ne olacak? Sayılar artıyor mu azalıyor mu? Bakın hep artı 3, artı 3, artı 3, artı 3, artı 3 dedim. Demek ki sayılar artıyor. Bazen öyle örüntüler olacak ki birazdan göstereceğim size. Bazen de örüntüler azalacak. O zaman da eksi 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 diyeceğiz. Şimdi burada örüntümüzün kuralı üçer üçer arttığı için sayılar diyeceğiz. Her zaman bu kelimeyi başa yazarız kural yazarken sayılar. Bakın burada da yazdım sayılar ne? Sayılar üçer artıyor. Peki işte bu kadar kolay.